Selamünaleyküm chat. Işıklarımız biraz zor çünkü mutfakta yemek pişiyor. Bakarken cüzdanımı kontrol ettim. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Burun açıcı. <laughs> Tam müptezel gibi oldu ya. Lars kanka hoş geldin. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Oğlum bana keko falan diyorlar Lars. Ne alaka? Alakası yok keko ile. Sen adamın dibisin kanka. Adamın dibisin ya. Bu maç biraz sıkıntı gibi ya. Yenilmezdi mi oynadık cidden? Üçlü karabalta bu build'i yapacağız galiba arkadaşlar. Açılmam biraz uzun sürecek ama Kraken üçlü karabalta Vincent. Haydi bakalım, biraz zor maç. Unstoppable Carry. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Yeni açtım ben de. Takılıyorum. Chat'im bana keko diyor. Takılıyoruz. Tryhard oynayalım mı ya? Tryhard oynayayım da şu Kindred'ı maksimumda deneyelim oynamayı. Tryhard oynamak çok istiyorum da bilmiyorum neler yapacağız, bir bakalım. Nereden başlamış lan? Benim maviden mi başlamış?
Işıklı göz sayısı da
What the fuck, ilk kanı almış adam. Yok mu? Çok iyi kill biliyor musunuz?
olacak sevgili kol.
Burada
Merhabalar.
Atıl kul. Rüya değilim. Eski
kanka yanlış fokus atıyoruz ha. Bir tane daha vurdun, öldü o. Nice. Hecarim nerede acaba? Yani kendi kuşlarına gitmiş olması lazım çünkü de bilemedim. Adam kendi kuşlarını almadı, anlamadım. Hecarim nereye gitti ki? Benim kuşlarıma geldi sanırım. Keşke karşı kuşlara gitseymişim. İnşallah bunları almadı ya.
Güzel bir tersten güzel yönetiliyor. Tamam, gözlerim.
Kanka buna da alsana. Çok iyisin. Sen var ya adamın dibisin. Oğlum ölsene. Alo. Lan yük var üstünde.
Hansu yok ya. Yani geç geleceğim, sen oyna dedi. Dedim eyvallah kardeşim. Bu arada bu Hecarim'in içinden geçiyoruz şu an. Tiner ağır gelmiş. Chat dalga geçecekseniz soyunacağım. Akali is fucking clean yazayım şöyle.
Beni şaşırttın diyelim, şöyle yapalım biraz da.
Helal olsun adama, iyi oynuyor. Benim blue'umu almış paşa.
Nazik yere düşen tüylerin sesine. Yaşadığım
Seriye bağladım. Oh shit, challenger sembolü var bende. Garen peşindeyim kanka, sakın gelme. Ward'lu galiba burası ya. Neyse ultimiz var. Allah. Bu ne oğlum, kitlendi bana bu paşa. Gir gir gir. Heh. Oo!
her şeyin sözde haber oldu.
Adalet!
Figenciğim.
Aa! Oğlum adamın adı Garantiymiş. <laughs> Bu arada sonuna kadar Word. Yani hani Word. Wordingen. Uçalım şuraya. Geç galiba da. Cidden kaçırdık mı ustam? Geldim de Swain. Pa! İşaret atmadı mı ben? Fuck, şimdi kafası geldi. İşaret atamayacağım galiba. Muhabbet.
Hazır mısın sevgili?
Neyse zaten yine de Hecarim'e basardım. Kindred ne eğlenceliymiş lan.
İyi aradın sevgili.
Neyse hadi gidelim. Red'ini aldıktan sonra kendi ormanını almıştır bu adam ya. Ben en iyisi burada olayım. Sizce Kindred'ı şu an yapacağım build'de mi iyi oluyor yoksa tek atan tahsildar ebediyle mi? Yani şu an Karabalta üçlü kuvvet kasıyorum. Karabalta üçlü kuvvet Wit's End kasacağım.
Hep aynı.
Siz orayı aldınız da.
Yıldırım kollarına durun.
Sorry.
Başkasını bulacağız. Burada olmaz.
Vergi. Al bunu istersen kardeşim. Almıyor musun? Alayım. İyi vergi kestim adamdan ha. Ceketin linki var mı? Yok. Kalbimin linki var. Yersen. Bu sarhoş mu? Ya arkadaşlar bana niye bu diye hitap ediyorsunuz? Ben sizin biricik yayıncınız değil miyim? Aa!
Seni nasıl görüyorlar acaba?
Anasını... Ya neden bu kadar acele ettiğimi bilmiyorum ya.
Hayata sarılmak ölümden daha iyidir.
Sinirlendim. Onun üstünde yük olsaydı flash okey de yük yok ve 100 gold verdiği için flash okey değil yani. Neyse. Abi sana 10 saniye bakınca cüzdanım ortadan kayboluyor, normal mi? Kanka seninle alakalı bir sıkıntı var. Benim amacım cüzdanınızı değil kalbinizi çalmak. Şaka yapmıyorum. Oğlum bugün bir tane köpek attım story. Adam yazmış ki abi ya beni atmışsın sağ ol falan. Böyle 3-4 tane yorum var böyle. Kafayı yemişsiniz. Beyit, le beyit. Aynen. Ama Garen çok kötü kanka. Phase rush'ı var diye oynamadım. <laughs> Garanti. <laughs> Oğlum Hecarim 11 level 11. 11 level 11. Çünkü almadığıma pişman olacağım gibi hissediyorum. Ayakkabı lazım. Ayakkabımı sevenler var mı? Beğendiniz mi ayakkabımı? Oğlum saldırı hızı ayakkabısı ne kadar OP değil mi? Neden bunu almadım ben? Ben malım. Eskiden bu çok OP'ydi. Bir ay oynamadım ya oyunu. Bilmiyorum o yüzden şu an en OP'sine. Ama Kindred gibi bir çara kesinlikle saldırı hızı daha çok yakışır gibi sanki.
Bir şeyleri seviyorsan
Oğlum onu aldı ama keser miyiz? Kesin. Okey bunu alalım lütfen. Please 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 please. Bu arada bir info vereceğim. Instagram stories'e ne zaman kedi atsam herkes şey yazıyor. Abi düştü mü? Abi iyi mi böyle falan.
güzel bir yaşam nihayet erecek.
Ay yük alamadım değil mi? Fuck my life. Hecarim benden o kadar uzak oynuyor ki onu zaten kesemiyoruz. Bu arada mid kulesini şey yapalım çünkü Hecarim power farm atıyor. Hecarim power farm atıyor. Bizim mid'i kesme, mid kulesini almamız gerekiyor. Yani şu an iyi aslında almak için. Ya benim ormanımda çünkü o.
Çok iyi. Hemen buradaki grablara gitmemiz lazım. Ama grabları salıyor muyuz? Ultim var aslında. Tamam, güzel. Hecarim benim ormanımın içinde olduğuna yemin edebilirim. Evet, gördük. Ananı. B basamadım da. Çüş! Neden şeye gittiniz anlamadım. Aatrox TP atarken içeride gördü adamı zaten de ne bu hasar anasını satayım. Vuramadım bile adama ya. Ay, kaybetmeye mahkumlar. You have to help me. Tam R'ye basmıştım ya. Lux 8 yıl sürdü Lux'ın gelmesi midden. Bence it's okay ya. Da çüş, çok vurdu adam. Niye böyle vurdu? Nice tabi mi lazım? GG FF Hecarim dolusu olması sıkıntı. Keşke benim de petim olsa. Hecarim'in ne yaptığını biliyorum. Takıma söylüyorum. Kimse yardım etmiyor bana. Maç çok sıkıntı. Lux falan çöp. Karşıda AD carry falan Varus. Okey olacak yani. Hadi hayırlısı. Onu ben kesersem çok iyi olur ya. Çok iyi.
Daima sevgili.
Altı yük. Benim hatam olduğunu düşünenler yazabilir mi? Yoksa bu şapka ve kombinde mi sıkıntı var? Acil. Jungle diff. Yani bana istiyorsanız sövün, tamam mı? Ay, sövün yani bana. Bana istiyorsanız sövün. Ama gelip de bana jungle diff yazmayın abi. Jungle diff yazmayın. Jungle diff mi bu maç şimdi ya? Bu maç gerçekten jungle diff mi ya? Oğlum bütün lane'lere gank attım ya. Mid dahil. Mid'i de kestim, topu da kestim, botu da kestim. Hecarim'i de kestim ya. Hecarim bu durumda olması benim sıkıntım bu. 9-3 oynuyorum. 2'dir ölüyorum. 9-1'dim ya. Nasıl jungle diff chat? Adamların oynayışına bak, umurunda değil Hecarim. 15 level adam. Yok, kazanacağız, merak etmeyin. Şişiriyorum. Geliyorum, iki kişi yetmez. Üçüncüyü getirin. Ulti yok. Bekle bekle. Bekle, Q'm geliyor, bekle. Ha, tamam.
Bu yanlış bir şey.
Ya ama chat ya. Neyse, sıkıntı yok, ağlamayacağım ya. Kimse ağlak bir yayıncıyı sevmez. İçinizden geçeceğim. Bir kere kessek açılacağız zaten ya. Bir çöp oldu mu adam, kimse vurmuyor adama ya. Bizimkiler 0-10 adam kovalıyor anasını satayım ya. Bir dakika chat, şu an kilitlendim. <laughs> Ya FF. FF, he, direkt FF bu arada.
Anasını sattığımın atına bak ya. Annyeonghaseyo. Aa geldi. Ya bir şeyler yok. Anasını sattığımına bak, çıkıyor geri geliyor ya. Manyak psikopat herif, kafayı yemiş anasını satayım. Direkt direkt. Start start start. Hadi TP falan var çabuk. At koşuyor, at geliyor, at geliyor. Kimse gelmiyor. Akali AFK. Niye yardım etmiyorsun Lux? Minyonları alıyorsun ne olur. At bunu çalarsa oyunu bırakıyorum bu arada. Çık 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 çık. Aha <laughs> adam kaçtı. Aa, aa. Çaktırma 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 çaktırma. Gitme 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 oraya. Oğlum anlayacaklar. Oğlum Atakan'ı unutmuşum ben. Bunu alırsak winledik ha. 3 tane ejderim var. Ne olur Lux ulti falan at. Aha gördüler Lux. Lux ulti at Lux. <laughs> Kafayı yiyeceğim, biri yardım etsin. <laughs> Tek başıma oynuyorum oyunu. Ben niye 14 level'ım? Adam 17 level. Şey, adam 17 level ya. Diamond bir hesabıma girdim ya şu an. Çok Diamond gibi değiller. Adam 220 CS. Geldi. Chat, eve gelen misafirim bana yemek hazırladı. 10 üzerinden puanlayalım mı?
Arkadaşlar, Mox Burger yakında şubeleri açacağız. İnşallah. Okey, gel.
Oha bu ne oğlum?
Sen bas.
Bu ne am?
Bas.
Bir dakika oğlum, bu ne oğlum?
Bas. Bas.
Chat ben oyunu oynamıyorum. Bu ne oğlum? <laughs>
Triple cheeseburger 240 gram dana döş.
Ne diyorsun ya?
Afiyet olsun.
Oğlum ben oynamıyorum chat, bırakıyorum oyunu. Bu burger öyle artık. Hecarim. Bu burger dışarıda satılsaydı kaç para verirdiniz? Ya da kaç para ederdi? 500, 450, 200 TL veren... Neyse bir şey demeyeceğim.
Garen ultisi mi yiyorsunuz?
Hayır kanka, şöyle bir şey yapıyorlar.
<laughs>
Hiç sıfır mekanik. Sabahtan beri şey yani.
Bir ısırık alsana.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Bir dakika, bunu kesecekler mi? Çok önemli. Ne olur kes artık ya. Neyse. Hamburgerden bir ısırık alıp puanlayacağım. Evet, ben gerçekten oyunu bırakmam lazım bunun için. 500 lira eder bu arada.
<laughs> Afiyet.
Çok güzel.
Beğendin mi? Gerçekten.
Eline sağlık valla. Yemin ediyorum. Yemin ederim oyunda AFK kalmaya değer, yemin ederim. Bana böyle bir hamburger yapan bir kadın bulsam yarın evlenirim. Aa, Sol Ejder! Görev adamı. Oynuyor muyuz? Oynuyoruz, oynuyoruz. Ata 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 ata. Geldim. Slowlandı. Oynayamaz. Kapatıyorum. Pa! Kaçamaz artık değil mi oradan? Aatrox. Aatrox'un canı yok. Aatrox şeyi alsana. Sana. <laughs> Dojladığım yere attı. Sana dojladığım yere attı ya. Yeteneksiz adam ama yeteneksiz olduğu için yaptı bunu. Arkama atmaması <laughs> lazım normalde. Şakası söylüyorum, bu hamburger 600-700 lira eder. 700 etmez de 240 gram et sen bugün sipariş vermeye çalışsan, bir tane burger siparişi vermeye çalış. Diyor ki mesela 350 TL 120 gram hamburger köftesi. 100 gram hamburger köftesi. Diyorsun ki bunu 240 yapmak istiyorum. Artı 180 lira koyuyor üstüne. Anladın mı? Zaten şu an 600 liraya satıyorlar. Herhangi bir yere bakabilirsiniz internetten. Yemek sepetinden 240 gram seçeneğine bakın. Ayrıca yemek yüzünden değil de maç zaten gidiciydi sanırım chat ya. Yapacak bir şey yok yani. Bütün objektifleri aldım bak. Bütün her şeyi aldım. Kalmadı bir şey yani alacağım. Bak fight atılıyor. Burada arkayı kesmemiz lazım. Yoksa GG yani. Aha ben çıkmışım ya. Fuck. Baron'a gidecekler de çalarım biliyor musunuz? Ama baronu çalmam etki eder mi oyuna bilmiyorum. Abi yakalanma. Ölmem herhalde. Nice. Hecarim geliyor, oynamayalım. Arkadan geliyor Hecarim.
Let's go! Let's go, kazandık lan oyunu. Mid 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 mid. Hem oyunu kazandık hem hamburgerimi yiyeceğim. What the fuck? Helal lan size. Atı düşürdük. Helal lan size. Helal olsun. Vallahi kazandık. Let's go lan. Yazın şimdi Jungle Diff diye. Reis adamsın Creed yazmış Akali. Let's go. Çok sardı biliyor musunuz bu win? Fena sardı ya.